Bakın ben pasta yaptım.
Üzme kendini.
Ee, bunu hamurdan yaptım. Ee, ben Defne Alya Kartal. Bu da kardeşim Ada Tuana. Ada bak. El salla arkadaşlara.
Vallahi kızlar bu sefer kafeinsiz aldım.
<laughs> Utandı.
Ben zaten sinirlenmedim.
Bakın nasıl bir pasta. Bu annemin küpesini taktım. Durun hemen koyayım.
Ya bütün bunlar gerçekten oluyor mu ya? Yani hepsi bize mi oluyor bunların?
Koyup geldim. Şimdi pastanın nasıl yaptığımı göstereceğim arkadaşlar.
Ben uyurken geçtim. Resmen kabus gibi. Uyuyorum, uyuyorum, uyanamıyorum nedense.
Şunları bir çıkartalım. Ee, bunları çıkartıyoruz.
Garip tabii.
Sonra ben bir tane e, kapak aldım.
Garip şey. Yani sen bir şeyleri durduğunu zannediyorsun işte sonsuzun senin elinde olduğunu düşünüyorsun.
Bunun şey kapağı vardı. Onu yaptım. Bakın şöyle şunun altıyla yaptım. Bir de bununla yaptım. Böyle yaptım. Sonra altını böyle bastırmadan şurayı yaptım. Gördüğünüz gibi.
Ama şöyle iyi yanından bakalım.
Sonra yaptım. Bunları koydum.
Sonuçta bu hep herkesin ortak projesi yani sadece biz tek değiliz.
Bakın sonra üst üste bunları koydum. Bunu koydum. Sonra bunu koydum. Etrafına bunları koydum.
Kızlar, hadi gideriz.
Mumlarını şöyle koydum.
Çok yoruldunuz, biraz dinlenin. Üç toplayın hadi.
Ee, bunları koydum etrafına.
Olmaz, anca beraber kanca beraber.
Biraz yetmedi. Buralar boşlukta kaldı.
Anca beraber kanca beraber deyince aklıma geldi.
Evet, boşlukta kaldı.
Ben de işte bacağımı kırmıştım, hatırlıyor musunuz?
Ee, bakın bir de şu da benim e, kurabiyem.
Siz ne yapmıştınız onu hatırlıyor musunuz?
Kurabiyemi ortaya koyuyorum.
Vallahi pek akademismişiz o zaman.
Böyle gördüğünüz gibi. Bakın pastayı böyle yaptım.
Hakikaten böyle şurada sanki bir yerlerimiz bantlanmış böyle dönüşmüş
Yorumları yazmayı, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hadi görüşürüz.
İşte. Ya işte arkadaşlık böyle.
Ada.